Herkese merhaba, ben Hatice. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu kitaplar. Nihayetinde her kitap yeni bir serüven demek, öyle değil mi? Çok güzel bir kitap alışverişi yaptım. Çok güzel kitaplar aldım ve sizinle de paylaşmak istedim. Ben çok farklı okumalar yapıyorum. Türk Edebiyatı, Dünya Edebiyatı, tarih, sanat, felsefe, din, birçok konuda okuyorum. Kendimi sınırlandırmıyorum. Böylesinin daha faydalı olduğuna inanıyorum. Şimdi kitaplarımdan bunu göreceksiniz zaten. Şimdi kitaplarımı tanıtmaya geçebilirim. İlk kitabım Momo. Momo tüm dünyada en çok okunan kitaplardan biri. 7 milyondan fazla satmış. Herhalde okumayan bir tek ben kalmışımdır. Kitabın karakteri Momo, tek başına yaşayan kimsesiz bir kız çocuğu fakat muhteşem bir özelliği var. Momo olağanüstü bir dinleyici. Dinlemek bu çağda pek rastlamadığımız bir durum ve Momo dinleyerek insanların dertlerine çözümler üretiyormuş, çareler buluyormuş. İnsana bazı şeyleri sorgulatacak bir kitap olduğuna inanıyorum ve sanırım ilk okuyacağım kitap Momo olacak. Bir diğer kitabım hepimizin her yerde gördüğü çok satan bir kitap. Posta Kutusundaki Mızıka, Ali Ural'ın kitabı. Bu kitabı sevenler olmuş, sevmeyenler olmuş. Kitap bir alıntı kitabı gibi. Zaten sevgili dost diye başlayan cümleleri her yerde görmüşüzdür. Ben de okuyup karar vermek istedim. Bakalım nasıl bir kitapmış. Üçüncü kitabım İspanyol Edebiyatı'ndan bir kitap, Tristana. Yazar Benito Perez Galdos 19. yüzyılda ülkesinin en çok tanınan ve okunan yazarlarından biriymiş. Fakat ülkemizde pek tanınmayan ve okunmayan bir yazar. Yani ben pek rastlamadım. Yine yazarın kadın hakları ile ilgili, kadınların eğitimi ile ilgili görüşleri var. Kitabın karakteri Tristana da erkek egemen bir toplumda kendi ayakları üzerinde durmaya çalışan bir kadın. Bu kadının hikayesini anlatıyor. İlginç bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bir diğer kitabım Hüseyin Nihal Atsız'ın Bozkurtlar kitabı. Bu kitap yine Atsız'ın Bozkurtların Ölümü ve Bozkurtlar Diriliyor eserlerinin birleştirilmiş şekli. Kitapta 1. Göktürk Kağanlığı'nın yıkılışı, Kürşat önderliğinde 40 Türk Bahadır'ın ayaklanması ve 2. Göktürk Kağanlığı'nın kurulması anlatılmış. Aynı zamanda Bozkır'da yaşayan Türk toplumunun gelenekleri, görenekleri, adetleri anlatılmış. Bu kitabı da severek okuyacağıma inanıyorum. Bir sonraki kitabım uzun zamandır alsam da okusam dediğim bir kitap. Çünkü zamanın kıymeti. Zaman ve zamanın kıymeti hepimizin ihtiyaç duyduğu bir durum. Bu kitapta da İslam alimlerinin gözünden zamanın kıymeti anlatılmış. Yazar Abdülfettah Ebû Gudde son dönemlerin bilinen ve tanınan hadis alimlerinden. Kendisi Halep'te doğmuş ve Ezher Üniversitesi'nden mezun olmuş. Bu kitabın da benim için çok faydalı olacağına inanıyorum. Umarım olur.
Bir sonraki kitabım Nurettin Topçu'nun Türkiye'nin Maarif Davası. Bu kitap eğitimle ilgilenenlerin bir şekilde okuması gereken kitaplar arasında geçiyor. Maarif bildiğimiz gibi eğitim demek. Burada Nurettin Topçu eğitime bir dava olarak bakmış. Öğretmenin nasıl olması gerektiğini, eğitim sisteminin nasıl olması gerektiğini anlatmış. Bir diğer kitabım benim çok ilginç bulduğum, çok merak ettiğim bir kitap. Yürümenin Felsefesi. Yürümek hemen her gün yaptığımız fakat çok üzerine durmadığımız bir alışkanlık. Bu kitapta da yürümekle ilgili şöyle söylüyor. Peki yürümek sadece evle iş arasında gidip gelmek, bir yerlere yetişmek ve koşuşturmak değil de evrenle özel bir ritim, akort ya da hafifleme içinde buluşmak olabilir mi? Yeryüzüyle hemhal olup kendimizi başkalaşmaya açarak yürüyebilir miyiz? Yürümek iki mesafe arasında gidip gelmek değil, yaratıcı bir eylemdir. Gerçekten ilginç cümleler. O yüzden ben de bu kitabı merakla okumayı bekliyorum. Kitabın ilk cümlesi birçoğumuzu hayal kırıklığına uğratacak bir cümle. Hemen göstermek istiyorum. Yürümek spor değildir. Nasıl ya? Neden? Gerçekten merak ettiğim bir kitap. Gelelim Sezai Karakoç ve Diriliş Nesli'nin Amentüsü'ne. Sezai Karakoç, Diyarbakır Ergani'de doğmuş, liseyi Kahramanmaraş'ta okumuş ve 7 Güzel Adam'dan biri olmuş. Kendisinin birçok eseri var. Monna Rosa şiiri var bildiğimiz gibi. Dirilişle ilgili birçok eser yazmış. Diriliş Sezai Karakoç'la özdeşleşmiş bir kavram. Burada bahsettiği diriliş tabii ki de İslam'ın dirilişi. Bu kitapta da diriliş neslin amentüsü demiş. Amentü bir şeyin en temeli, olmazsa olmazı demektir. Bakalım diriliş neslinin olmazsa olmazı neymiş? Son kitabım Rasim Özdenören'in Gül Yetiştiren Adam isimli romanı. Bu kitap Türk Edebiyatı'nın en güzel kitapları arasında geçiyor. Benim de okumakta bayağı geciktiğimi düşündüğüm bir kitap. Rasim Özdenören de yine 7 Güzel Adam'dan biri ve kendisinin tek romanı galiba Gül Yetiştiren Adam. Gül Yetiştiren Adam'da modernleşmenin etkisiyle yalnızlaşan ve bocalayan taşralı insanın iç çekişmelerini, bocalamalarını anlatmış. Bu hala zaman zaman hepimizin ihtiyaç duyduğu ya da kendini içinde bulduğu bir konu. O yüzden bu kitabı okumayı da hevesle bekliyorum. Evet, benim kitaplarım bunlardı. Hepsini okumayı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizlerin de okumamı tavsiye edeceğiniz kitaplar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla ve kitaplarla kalın.